Gençler yeniden merhaba, hoş geldiniz. Saf maddelerin hal değişim grafikleriyle bugün madde konusuna devam edeceğiz. Artık bu konuda sonlarına doğru gelmiş bulunuyoruz. Ee, en çok sorunun çıktığı yerlerden birindeyiz. Hani grafik okuma, değerlendirme. O yüzden bu video sizin için çok verimli olacak, çok yararlı olacak diye düşünüyorum. Hadi gelin inceleyelim beraber arkadaşlar saf maddelerin hal değişim grafiklerini. Bu grafikleri incelemeden önce size hatırlatmak istediğim çok önemli bir cümle vardı. O da arkadaşlar bir önceki videolarda söylediğim gibi saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları sabit kalırdı. O zaman birinci hatırlayacağımız şey, bakın sıcaklığın sabit kaldığı noktalar hal değişim noktaları saf maddeler için. İkinci hatırlayacağımız en önemli şeyler de şuydu. Hemen bakın şuraya bir yazalım. Katıdan sıvıya, sıvıdan da gaza olan geçişlere maddenin hal değişimleri, geçişler diyorduk. Ve bunlar geri dönebilen olaylardı. Ters sinir olaylardı arkadaşlar. Katıdan sıvıya geçme, erime, sıvıdan katıya geçme donmaydı. Ve saf madde için katıdan sıvıya geçme sıcaklığıyla sıvıdan katıya geçme sıcaklığı, yani donma sıcaklığı ile erime sıcaklığı birbirine eşitti. Aynı şartlar altında. Örnek mesela buza baktığımız zaman sıfır santigrat derecede eriyor, suya baktığımız zaman sıfır santigrat derecede donuyor. O zaman bu bilgileri hatırladıktan sonra hadi gelin grafiklere bakalım. Şimdi arkadaşlar grafiğimizi beş zaman aralığına ayırmak istiyorum. Bakın burası birinci zaman aralığım olsun. Burası ikinci zaman aralığım olsun. Burası üçüncü zaman aralığım olsun. Burası dördüncü zaman aralığım olsun. Ve bundan sonrası da beşinci zaman aralığım olsun. Bakın zaman eksenim, sıcaklık eksenim verilmiş. Eksi T santigrat derecede bir maddeyi almışız. Bakın birinci zaman aralığı boyunca maddenin sıcaklığının arttığını görüyoruz. Yani ısıtmışız. Ve ikinci zaman aralığında maddenin sıcaklığının sabit kaldığını, üçüncü zaman aralığında tekrar sıcaklığının arttığını, dördüncü zaman aralığında sabit kaldığını, beşinci zaman aralığında tekrar arttığını görüyoruz. O zaman sıcaklığın iki kez sabit kaldığı iki ve dördüncü bölgelerde aslında hal değişimi olduğunu görüyoruz. Peki bir madde nasıl iki kez hal değiştirebilir arkadaşlar? Eğer madde katıysa iki kez hal değiştirir. Bakın katı sıvıya geçer, erir, birinci hal değişimi, sıvı gaza geçer, kaynamaya başlar. İkinci hal değişimi arkadaşlar. O zaman T santigrat derece, yani birinci hal değişimini gördüğümüz yer madde için erime noktası diyebileceğimiz nokta. İkinci e, hal değişimini gördüğümüz sıcaklığın sabit kaldığı yer, yani üç T santigrat derecede kaynama noktası.
Şimdi bu zaman aralıklarında maddenin sıcaklığı artıyorsa, yani madde ısınıyorsa bir enerji alıyor. Bu aldığı enerjiyle beraber enerjisi nasıl değişiyor? Hadi gelin bunları da inceleyelim. Arkadaşlar birinci zaman aralığımızda maddenin katı olduğunu anladık. Çünkü iki kez hal değiştiren saf bir madde var elimizde. Katı sürekli ısınıyor birinci zaman aralığında. O zaman tanecikler ısındığı için kinetik enerjileri artıyor diyebiliriz arkadaşlar. Kinetik enerji birinci bölgede artarken potansiyel enerji hal değişimimiz olmadığı için sabit kalıyor. Unutmayın ki kinetik enerji hareket enerjisidir. Ne kadar ısınırsanız tanecikleriniz arasındaki hareket de o kadar fazla olacağı için kinetik enerji artıyor diyebiliriz. Bakın ikinci zaman aralığında maddenin sıcaklığı sabit. O zaman hal değişimi katıdan sıvıya geçiş başladı. Bu nokta ilk katı taneciğinin ilk sıvı taneciğine geçtiği nokta. Bu noktada e, son katı taneciğinin son sıvı taneciğine geçtiği nokta. O zaman burada madde hem katı hem sıvı. Hala saf mı? Evet, tek tip tanecik var, saf. Ama madde burada heterojen yapıda arkadaşlar. Şöyle het yazayım siz anlayın. Çünkü faz heterojenliği diye bir şey işlemiştik maddenin en başındaki tabloda. Bir maddenin en az iki fazı aynı anda ortamda bulunuyorsa demiştik. Bakın katı ve sıvı fazı ortamda. O zaman faz heterojenliği, madde burada heterojen yapıya geçti. Halbuki birinci bölgede homojen yapıdaydı. Şimdi maddenin bakın arkadaşlar ikinci aralıkta sıcaklığı değişmiyor. O zaman kinetik enerjisi sabit kalıyor. Ama katıdan sıvıya geçiş yapıyoruz. Daha yüksek enerjili bir hale geçiyoruz. Bu yüzden potansiyel enerjimiz artıyor arkadaşlar. Üçüncü zaman aralığına baktığımız zaman maddenin sıcaklığı artıyor. Madde çünkü tamamen sıvı hale geçti artık. Üçüncü zaman aralığımıza maddemiz sıvı ve tekrar tek bileşen olduğu için yine homojen fazla. Sıcaklığı arttığından dolayı kinetik enerjisi yine artıyor. Ama hal değişimi olmadığı için potansiyel enerjisi sabit kalıyor arkadaşlar. Herhangi bir değişim olmuyor. Hadi devam edelim dördüncü zaman aralığına. Bakıyorum yine bir sıcaklık sabit. O zaman yine hal değişimi var. Burası ilk sıvı taneciğinin ilk gaz taneciğine geçtiği nokta. Yani kaynamanın başladığı nokta. Burası son sıvı taneciğinin son gaz taneciğine geçtiği nokta. O zaman bu aralıkta madde hem sıvı hem gaz. O zaman madde yine e, heterojen yapıda. Faz heterojenliği gösteriyor. Heterojen, şöyle hetero yazalım anlayın siz. O zaman sıcaklık sabit kaldığı için kinetik enerjimiz yine sabitken bakın sıvıdan gaza geçiyorum. Daha yüksek enerjili bir hale geçiyorum. Potansiyel enerjim artıyor. Peki son zaman aralığında maddem artık sadece gaz ve sıcaklığı artıyor. Arttığı için homojen yapısını koruyan maddem sıcaklığıyla beraber kinetik enerjisini de arttırmaya devam ediyor. Arkadaşlar burada bakın düşük bir sıcaklıktan aldık maddeyi, yüksek sıcaklığa çıkarttık. Yani ne yaptık? Isıttık. Peki soğuma grafiği ne olacak faz maddenin? Hadi, e, pardon saf maddenin soğuma grafiği ne olacak? Hadi gelin bir de onu inceleyelim beraber. Yine grafiğimizi kabaca beş zaman aralığına ayıralım. Bakın burası birinci zaman aralığı olsun. Burası ikinci zaman aralığı olsun. Burası üç olsun. En son dört ve beş dedik. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar beş zaman aralığımız görünüyor. Birinci zaman aralığında maddenin sıcaklığının azaldığını görüyoruz. Ee, o zaman burada hal değişimi yok. Çünkü saf maddeler için inceliyoruz grafikleri ve hal değişiminde sıcaklığın sabit kaldığını görüyoruz. O zaman burada birinci hal değişimi, burada da ikinci hal değişimi oluyor. Madde sıcaklığı azalarak iki kez hal değiştiriyorsa o zaman gazdan katıya doğru gidiyor diye düşünebiliriz arkadaşlar. O zaman burada en başta maddemiz gaz haldeydi. Tek bileşen olduğu için homojen haldeydi. Ee, sıcaklığı sürekli azalıyor. Sıcaklık azalırsa kinetik enerji de azalıyor arkadaşlar. Hal değişimi olmadığı için potansiyel enerji sabit kalıyor birinci zaman aralığında. İkinci zaman aralığı artık gazdan sıvıya geçtiğim, yoğunlaştığım an şurada başlıyor, şurada bitiyor bu olay. O zaman maddem sıvı artı gaz. Artık heterojen durumdayım çünkü iki bileşen var. Ee, sıcaklığım sabit kaldığı için kinetik enerjim sabit kalırken potansiyel enerjim azalıyor arkadaşlar. Çünkü daha durağan bir hale geçiyorum. Daha az enerjili bir hale geçiyorum. Bakın burada hal değişimi bitti, yoğunlaşmam bitti. Maddem sadece sıvı oldu. Sıvı madde tek bileşen. O zaman yine elimde homojen bir madde var. Ee, sıcaklığım sürekli azalmaya devam ediyor. O zaman kinetik enerjim azalıyor. Hal değişimi olmadığı için potansiyel enerjide bir değişim beklemiyorum. Bakın burada donma başlıyor. Burada donma bitiyor. Çünkü sıvıdan katıya geçiyorum. O zaman burada madde hem sıvı hem katı. En az iki bileşenim var. O zaman yine heterojen bir maddem var. Ee, sıcaklığım değişmediği için kinetik enerjim sabitken potansiyel enerjim daha durağan halden dolayı azalıyor. Burada artık maddem sadece katı. Yine homojen çünkü tek bileşen oldu. Ee, sıcaklığımız sürekli azaldığı için kinetik enerjimiz azalıyor. Potansiyel enerjimiz sabit kalıyor. Şimdi arkadaşlar bu yorumları anladık ama e, alınan verilen enerji ile ilgili size çok önemli bir not vermek istiyorum arkadaşlar. Biz enerjiyi Q ile gösteriyoruz kimyada. Şimdi bu grafik boyunca soldaki grafiğe de bakın, ısınma grafiğine, sağdaki grafiğe de bakın, soğuma grafiğine. E, ne görüyoruz? Maddenin ısındığını, enerji aldığını ya da e, enerji verdiğini, dışarıya ısı verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu ısı miktarını bulmak için Q'yu kullanacağız ısıyı göstermek için ve iki formülümüz var. Birincisi Q eşittir M C delta T dediğimiz formül. İkincisi ise Q eşittir M L dediğimiz formül. Arkadaşlar burada M kütleyi gösteriyor. İki formülde de M kütleyi gösteriyor. C maddenin öz ısısını gösteriyor. Yani e, bir gram maddenin sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için gerekli olan enerji miktarıydı, hatırlayalım. Delta ile değişimi gösteririz. Büyük T ile sıcaklığı gösteririz biliyorsunuz. O zaman burada sıcaklıktaki değişimden bahsediyoruz. Sıcaklık değişimi.
M L dediğimiz yerde ise M yine kütleyi gösteriyor, söylemiştim. L ise sabittir arkadaşlar. Hangi geçişi yapıyorsanız o sabittir. Mesela L E diye veriliyorsa size erime sabiti. Ne bileyim L B diye veriliyorsa şöyle, bu da buharlaşma sabiti olacaktır. Siz hangi değişimi kullanıyorsanız bunu yapacaksınız. O zaman şimdi hal değişimi sabitlerini kullandığım yer Q eşittir M L formülünde. O zaman arkadaşlar bakın birinci grafikte hal değişimlerini biz nerede yapmıştık? İkinci ve dördüncü bölgede yapmıştık. Yani birinci grafiğin ikinci ve dördüncü bölgelerinde alınan verilen enerjiyi bulmak için Q eşittir M L formülünü kullanırken e, birinci grafiğin bir, üç ve beşinci zaman aralıklarında, yani bu bölgelerinde bakın sıcaklık değişimi var. O zaman alınan verilen sıcaklığı bulmak için Q eşittir M C delta T'yi kullanacağız. İkinci grafiğe baktığımız zaman yine sıcaklık değişimi olan yerler, şu değişimin olduğu yerlerden bahsediyorum. Yine bir, üç ve beşinci bölgelere tekabül etti tesadüf olarak. Sıcaklık değişimi olduğu için Q eşittir M C delta T formülünü kullanmam gerekiyor. Ama iki ve dördüncü bölgelere baktığımda sıcaklık değişimim yok. Hal değişimi var. Peki bu hal değişiminde yine enerji değişimi olduğunu biliyorum. O zaman bu enerji değişimini M L formülüyle bulacağım. Gençler hemen hızlıca üç soru çözeceğim. Şu ana kadar geldiğimiz maddeyi kapsayan üç soru olacak. Bu soruların özellikleri geçmiş yılların sınav soruları. Bakalım sınavlarda sizi gerçekten zorluyor muyuz yoksa basit miymiş? Bir sıcaklık ölçer, termometre, evlerde kullandığınız sıcaklık ölçmek için kullandığınız termometre. Normal koşullarda ölçeklenirken, yani kalibrasyonu yapılıyormuş arkadaşlar. Buzun erime noktası yirmi x derece, suyun kaynama noktası iki yüz yirmi x derece olarak işaretlenmiş. X diye yeni bir e, sıcaklık birimi, nasıl santigrat, Fahrenheit gibi varsa e, olarak ölçüm yapılmış arkadaşlar. Gelin şöyle kendimize bir skala çizelim. Yani bu bizim termometremiz, sıcaklık ölçerimiz olsun. yirmi x derecemiz burası olsun. Bakın burada buzun erime noktası, iki yüz yirmi x derecemiz de burası olsun. Bakın burası da suyun kaynama noktası olarak işaretlendi. Peki biz gündelik hayatta kullandığımız santigrat dereceden ne biliyoruz? Bu yirmi x derece dediğimiz, yani buzun erime noktası aslında sıfır santigrat derece. O zaman iki yüz yirmi x dediğimiz suyun kaynama noktası aslında yüz santigrat derece. Şimdi buraya dikkat arkadaşlar. Sağ tarafta çizdiğim ölçek santigrat ölçeği ve sıfırdan yüze bakın burada yüz birim var. Ama X ile ölçeklendirdiğimiz sıcaklık ölçerde, termometrede yirmiden iki yüz yirmiye tekabül ediyor bu aralık. Yani iki yüz birim var. O zaman bu ölçekte gittiğiniz her iki birim santigrattaki bir birime tekabül edecek. Şimdi diyor ki bu sıcaklık ölçeriyle ölçülen yüz x derece. Hadi yüz x derece şurası olsun.
Bakın yirmi x'ten yüz x'e gelmişiz. Yani seksen x yol almışız. seksen birim. Buradaki her iki birim şuradaki bir birime tekabül ediyordu. O zaman yirmi x dediğimiz derecede santigratta sıfıra tekabül ettiği için, kırk x dediğimiz birimde santigratta kırk birime tekabül ettiği için sıfırdan başladığımızda kırk santigrat derece artacağını, yani yüz x derecenin kırk santigrat derece olduğunu soruyor soru bize. Birinci sorumuz buydu. Hadi geçelim ikinci sorumuza. Şimdi öz ısıları C iki C, kütleleri M iki M olan X Y cisimlerinin sıcaklıkları T bir'dir. Arkadaşlar sorunun, sorunun kalıpları sınavda nasılsa olduğu gibi aldım. Hiç oynamadım. Eğer Türkçe'de bir bozukluk <laughs> görüyorsanız bana ait değil. Bu cisimler T süre ısıtıldığında sıcaklıkları T iki oluyor. O zaman X cismi için öz ısısını C olarak vermiş, kütlesini M olarak vermiş. İlk sıcaklığını T bir diye verdi. Y cismi için öz ısısını iki C, kütlesini iki M, sıcaklığını T bir olarak verdi başlangıçta. T süre ısıttık. Arkadaşlar X'in sıcaklığı T ikiye geldi. Y'nin sıcaklığı da T ikiye geldi. Bu süre içinde X'in aldığı ısı miktarı diyor. Alınan verilen ısı miktarı sıcaklık değişimi varsa Q eşittir M C delta T ile hesaplanırdı. O zaman X'in kütlesine M, e, öz ısısına da C dediyse soru, sıcaklık değişimi de son eksi ilkten T iki eksi T bir olur. Buraya Q kadar enerji olduğunu söylemiş soru. Q dediğimiz büyüklük bu. Peki bu sırada Y'nin aldığı ısı miktarı ne oluyor diyor. Hadi gelin bunu da bulalım. Q eşittir M C delta T dedik yine. Formülümüzü yazdık. Y için e, verilen değerleri yerine koyuyorum. Y'nin kütlesine iki M dedi. Öz ısısına iki C dedi. Delta T'si yine T birden T ikiye geldi. O zaman son eksi ilkten T iki eksi T bir oldu. O zaman buradaki Q Y diyelim, hatta şöyle alt indis koyalım. Şurada Q X diyelim, karışmasın. Q Y dediğimiz Y'nin enerjisi dört M C çarpı T iki eksi T bir oldu. T iki eksi T bir değeri her yerde aynı. M C çarpımına Q diyorsak dört M C'ye de dört Q diyeceğiz. Hadi geçelim son sorumuza ve bu videoyu da bitirelim arkadaşlar. Şimdi bu sefer doksan altı yılında öğrenci seçme sınavında çıkmış bir soruyla baş başayız. X, Y ve Z maddelerinin donma ve kaynama noktaları aşağıda verilmiştir diyor. O zaman X'in donma noktası eksi seksen sekiz ise eksi seksen sekizden düşük sıcaklıklarda maddenin donmuş halde, yani katı olduğunu biliyoruz. Ee, eksi seksen sekizden eksi on yediye kadar maddenin sıvı halde olduğunu, çünkü kaynama noktası eksi on yedi, eksi on yediden sonra da katı olduğunu görüyoruz. Y için Z için de bunlar bize verilmiş arkadaşlar. Buna göre aşağıda verilen sıcaklıkların hangisinde bu üç maddenin biri katı, biri, biri katı, biri sıvı, biri gaz halde bulunur diye soru soruyor bize. Şimdi ben bilerek size şıkları yazmadım. Nedeni şu, biraz zorlaştıralım soruları. Hani şunu düşünelim istedim. Hangi sıcaklık aralığında e, kendimiz bulalım bunu. Maddelerden biri katı, biri sıvı, biri gaz olacak. Şimdi arkadaşlar X'in katı olduğu sıcaklıklar şuralar. Yani eksi seksen sekizin altı.
X'in sıvı olduğu sıcaklıklar şurası, yani eksi seksen sekiz eksi on yedi arası. X'in gaz olduğu sıcaklıklar da burası, eksi on yedinin üstü. O zaman Y'nin katı olduğu yer sıfırın altı, Y'nin sıvı olduğu yer sıfır yüz aralığı, Y'nin gaz olduğu yer yüz santigrat derece ve üstü. Z için de basit bir yerleştirme yaparsak yine katı olduğu yerler otuz üç santigrat derecenin altı, sıvı olduğu yerler otuz üç ile iki yüz yirmi bir santigrat derece arası ve gaz olduğu yerlerde iki yüz yirmi birin üstü olarak görülüyor. Şimdi birini katı, birini e, gaz, birini sıvı yapmak istiyorum maddenin. Mesela yirmi santigrat dereceyi seçelim arkadaşlar. yirmi santigrat derecede X çoktan gaz halde. O zaman Y'ye baktığımız zaman sıfır yüz aralığına düşüyor yirmi. Sıvı halde Y. Z'ye baktığımız zaman yirmi santigrat derece nereye düşüyor arkadaşlar? otuz üçün altına düşüyor. O zaman Z de katı halde. Mesela yirmi santigrat derecede maddelerin üçünü de üç farklı hale getirebildik. Peki bizim bunu sağlayabildiğimiz en düşük sıcaklık aslında neresi? Soru bize tam olarak bunu sormak istiyor. Eksi on yedinin üzerindeki her sıcaklıkta eksi on altı, eksi on beş, eksi on dört gibi X zaten gaz. Peki eksi on beşlerde, eksi on dörtlerde Y ne? Katı. Z ne arkadaşlar? Katı. Ama ben birini gaz, birini sıvı, birini katı yapmak istiyorsam eksi on yedinin üzerindeki sıcaklıklarda da X mecburen gaz oluyorsa, bakın hep gaz olarak kalacak. Sanki sıfır santigrat dereceden başlatsam olayı. Yani şöyle sıfır santigrat derece diye belirtelim. Ee, burayı güzel yazamadık. Şöyle yapalım. sıfır santigrat dereceden başladık diyelim. Bakın sıfır santigrat derecede X zaten gaz. Y sıvı oldu arkadaşlar. Z katı. Maddenin üç maddenin de üç farklı halde bulunduğu e, ilk sıcaklık sıfır santigrat derece. Peki maddenin üç maddenin de maddenin üç farklı halinde bulunduğu son sıcaklık neresi? Hemen buna da bakalım. otuz üç santigrat dereceye geldiğimizi düşünelim. otuz üçte X hala gaz, Y sıvı, Z de artık eridi sıvı oldu. O zaman sıfır santigrat derecede başlayan ve artı otuz üç santigrat dereceye kadar gelen bir aralık bizim için uygun aralık olacaktır. Gençler izlediğiniz için teşekkür ederim. Maddenin son iki ya da üç videosu kaldı. Ee, sıradaki videoları kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.